Bugün videolarımı nasıl hazırladığımı açıkladım. Bugünkü videomuzda thumbnail işini yaptım. Böyle G F X vesaire denemesi yaptım. Ancak fazla bir bilgim olmadığı için bana yorumlardan söylemeseniz sevinirim. Daha ilk denemelerim bunlar. Yakında illaki gelişir ve belki Blender vesaire kullanabiliriz. Bu videomda kullandığım programları içeride söyledim. O zaman iyi seyirler diliyorum. Bu arada hala videoyu beğenmişsiniz, beğenmeyi unutmayınız. Bu tarz videoların devamı için mesela bunda, bunu montaj versiyonu vesaire çekmek istiyorum. Bunun için sizlerden tabi tabına on beş küsür like bekliyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Burada en iyi olan şey aslında obidir. Seçelim obiyi, açılsın. Şöyle tek de seçiyorum, delete yapıyorum. Evet, gittiler. Şimdi bize bir tane tavan lazım. Zemin lazım. O yüzden için ben bunu Sand Place'i kullanıyorum. Umarım budur. Ee, evet. Boş durmaktansa iyidir bu. Daha sonra hemen şöyle bir scale yapalım. Bunu biraz daha büyüteceğim. Çünkü adam büyüt. Ee, bu çok oldu. Okey ya, eski halde güzeldi aslında. Şimdi videomuz neydi? Yavaş. Şimdi videomuz nerede alakalıydı? Ben mi yoksa ben mi? Olabilir. <laughs> Yok. Şimdi videomuz tercihini seç alakalıydı. O zaman bir tane bir koltuk seçebiliriz. Pardon, yanlış aldım. Ha tamam ya, direkt koltuk çıktı zaten. İyidir bu. <laughs> Çölün ortasında bir koltuk olmazsa ne bileyim. Zaten videolarıma fazla uğraş yapmıyorum. Yani G F X olarak. Üşeniyorum ben. Okey. Ee, bir de masa olsun. Table yapalım. Ee, okey alayım ben bunu şöyle koyayım. Yerdeki boşluklara da önem verelim. Yerin içine giriyor. Okey. Ee, şimdi ne yapalım? Bir kişi ekleyelim. Kim ekleyelim? Mustafa'yı. Gel bakayım buraya. Acaba bu karakteri sana kim önerdi? Bilemiyorum. Ee, oturan sen olacaksın, tehdit edilen sen olacaksın, tehdit eden ben olacağım. Bunu bir koltuğa oturtmak istiyorum da oturtma nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Onun için oturtma animasyonu vereceğim. Sit sit. En azından bari ayaklarıyla uğraşalım. Mesela leglerini şöyle bir seçelim. Ee, foot, foot aynen. Foot diyorum. Leg. Son bir kez daha leg seçeceğim de nerede? Hah, buradaymış. Okey. Şimdi model'a geliyorum. Rotate'den şöyle e, bunu kaldırıyor. Komik mi? Komik. Doğru. Ya niye ben böyle yapıyorum ben de bilmiyorum. Ben niye böyle kayıt alıyorum ki? Ee, <laughs> iyidir bu. Fazla bir uğraş vermeyelim. Abartmayalım. Mustafa kanka gövden nerede senin? Sanırım küçük bir hata oldu. Oldu. Şöyle bakarsak tam Mustafa'nın oturuşu. Şimdi bir tane de ben kendime koyayım. Gel bakayım buraya asaletliyim benim. Sen Mustafa'ya silah dayayacaksın, okey mi? Sen şimdi Mustafa'ya silah dayayacaksın. Çok kötü bir şey bu. Yapma sakın canım benim. Bu arada isimlerini de bir silelim. Şöyle. Şimdi ben Arda Tutorial'ın sağ elini yapmayı düşünüyorum. Ya da sol mu bakayım.
Yok, o taraf olmasın, o taraf olmasın. Sağ eli daha e, yararlıdır. <laughs> Böyle handleri seçiyorum. Bu arada yanlışlıkla ayağı seçtim. Evet, armları seçtim. E, hangisiydi lan? <laughs> Ha, kırmızı olan. Kaldırıyorum. Şöyle dayıyorum. Daha sonra da şöyle yapıyorum. Ve oldu mu? Oldu. <laughs> Yani direkt Deagle koyabiliriz ya, ne olacak? Ne olayım? Geldi. Oh, bilgisayarımı öldürdün, eyvallah Deagle. Şimdi benim rotasyonuma getireceğim ve şunun boyutunu bir küçülteceğim. Şimdi onu elime koymak istiyorum. Ee, nasıl koyulacağını ben de bilmiyorum. Pek bir bilgim yok. Oldu mu? Ha, ne oldu? Zaten şöyle gözükecek o. Nasıl gözükecek? Ama yani silah da gözükmüyor ki. Ve ben nereye tutuyorum şunu? Şu ikisini seçebilir miyim? Bunların yerlerini bir silaha göre ayarlamak istiyorum. Aynen öyle. Silah da tam şu anda öyle. Şimdi bir de duvar koyalım biz bunu. Duvarsız olmaz. İlk önce bir rotasyonunu değiştirmek istiyorum. Duvar kötü olursa tabii duvar koymayız. Ama ben kötü duracağını pek sanmıyorum. Belki durur ama. Yani. Ama şöyle de olabilir aslında. Mesela şöyle Mustafa abimizi şöyle yapabiliriz. Böyle dimdik bakması olmaz. Evet oldu. Hatta şöyle şuraya da bir not falan koyabiliriz. Paper. Hmm, şu olabilir. Olmasın ya da. Bizi bu daha rahat olabilir. Aynen öyle, bu daha rahat. Aslında bunu biraz daha çevirebiliriz. Çeviremiyorum. Yok, böyle değil. Şöyle iyidir. Tamam. Şöyle yönünde biraz daha değiştirebilir miyim? Aynen. Okey. Şimdi Photoshop cihazımıza geçelim. Ama ondan önce ben e, maalesef fazla bilgim olmadığı için ilk önce Toolbox'u kapatıyorum. Böyle alanı büyütelim. Fazla bilgim olmadığı için ne yapacağız? Ekran altı saracını kullanacağız. <laughs> Pek bir bilgim yok benim. Ben bilgisizim. Öğreniriz. Merak etmeyin. Elbet her insan bir gün Blender kullanacaktır. Şimdi yeni diyorum ve bin iki yüz seksene yedi yüz yirmilik bir pencere açıyorum. Kullandığım program Adobe Photoshop C S altıdır. Daha sonra dosya deyip e, aç diyorum. Yerleştir demeyeceğim. Gel bakayım sen şuraya. Sen buraya layıksın. Şimdi küçük bir piksel e, bozuklukları olacak. Bunu çözmek için hiçbir bilgim yoktur. Ama gördüğüm kadarıyla filtre deyip ne yapacaktım ben? Diğeri deyip e, en fazla diyecektim galiba. Aynen öyle. En fazla diyecektim. beş de iyidir. Bir deneyelim. Olursa eğer ki tamam. Hayır, gitti. Şöyle sıfırı çekersem. E, <laughs> sanırım büyük bir hata yaptım.
Dur lan. Aa, böyle daha güzel oldu. Ha, eski halinden daha güzel bakalım. Eski haliyle tıpkı aynı. Okey. Şimdi T'ye tıklıyorum. Daha sonra tercihini seç yazacağım. Katmanımı seçiyorum. Şöyle tercihini yazıyorum. C T R L A yapıyorum. Şunu büyütüyorum. Üşeniyorum diye türlü. Bu neydi benimki? Ee, hatırlamıyorum. Benimki neydi? Bu değildi. Bunu kullanalım. <laughs> Evet, siyah da yiyen bir Robloxçu diyecekler bana. <laughs> Bana diyecekler ki siyah da yiyen Robloxçu. Okey. Razıyım. Degrade kaplamayı seçiyorum. Şöyle yan alayım. Şunu tıklıyorum. Bunu seçiyorum. Daha sonra şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Canım benim nereye? Okey, olmadı. Neyse biz en azından bir sarıyı seçelim. Böyle güzel olur. Ki ben bunu direkt kaydet yanlış oldu. Direkt ben bunu yeni diyorum çünkü birazdan bununla yeni işimiz olacak. Kontrolü seçiyorum. Evet. Bu. Daha sonra sağ klik yapıp katmanı çoğalt diyorum. Tamam. Buraya getiriyorum. Daha sonra şuraya seç yazıyorum. Ancak bunun rengi böyle olmayacak. Okey mi? Bunun rengi degrade kaplamaya geliyorum. Şunu seçiyorum. Mesela bu gri olabilir. Griydi galiba bu benimki. Bu da bembeyaz. Bakın bembeyaz. Bildiğim bembeyaz. F F F F F F. Okey mi? Bunu biraz daha açabilirim. Çok koyu bu. Pek belli olmasa da okeydir. Ee, kötü olmazsa eğer ki bir şunu denemek istiyorum. Bir deneyelim, belki güzel olur. Güzel olmazsa zaten yapmayız. Yok, kötü. Kötü ya, bozuyor. Gidişatını bozuyor. Gerek yok buna. Şimdi küçük bir arızamız var. Onu ayarlamak için şöyle direkt kaydırıyorum. Okey. Aşağıda bir boşluk vardı, onu ayarladım. Kapak fotoğrafımız böyle hazır duruma geliyor. Ancak şöyle ki bunu yapmamız bir on beş dakika vesaire sürdü zaten. Güzel bence bu. JPEG seçeceğim. JPEG lazım. O zaman her şeyin hali hazırda bitmiş olduğunu düşünüyorum. Daha fazla güzel videolar için videoyu beğenmeyi unutmayınız.